Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, mikrofonu Ankara'da unuttuğumdan dolayı bazı arkadaşlar da laptopun mikrofonundan fan sesinin geldiğini söylüyorlar. Laptopta da fan eskimiş olabilir veya toz kaplamış olabilir. Ben de ses şimdi nasıl geliyor bilemiyorum. Oğlumun oyun kulaklığını aldım ve onun mikrofonunu kullanıyorum. Umarım ses daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün piyasalar hareketliydi. Piyasalara baktığımızda açılış negatif gibiydi. Sanki böyle satıcılı açılıyormuş gibiydi. Daha sonra saat 11'den sonra hızlıca toparladı yukarıya doğru. Saat 2'ye doğru şenlikler vardı, 3'e doğru. Ancak saat 17'den sonra patır patır yeniden çok ciddi satışlar geldi. Bugün ben piyasanın hareketli olacağını bekliyordum. Çünkü bizim bir yol haritamız vardı. Bu yol haritasına baktığımızda simetrik üçgen formasyonundan çıktıktan sonra yukarıya doğru kısa vadede 5000'e doğru gideceğimizi düşünmüştüm. Ve 2 günde bu kısa vade hedefimize geldik ve buralarda sizlere yani yedek akçelerimizi, 3-4 aylık geçim paramızı veya acil ödememiz gereken kredi kartı veya acil ödememiz gereken borçlarla ilgili bir yatırım yapıyorsak bunları realize edip hatta şurada da tweetlerini yayınlayıp TL'ye geçmenin faydalı olabileceğini sizlere söylemiştik. Çünkü neden? Bizler spot piyasalardayız. Spot piyasaların yanı sıra bir de türev piyasalar var arkadaşlar. O türev piyasalarına baktığımız zaman türev piyasalarda ayrı bir fırıldaklıklar dönüyor. Bugün baktığımızda teminatlarda 1.7 milyar TL'lik teminatlar var. Sanırım ay sonu olması ve teminatların ödenmesi konusunda da 16.30 kritik rakamdı. Zaten 17'ye kadar borsa iyiydi. 17'den sonra tekrar patır patır aşağıya düşürüldü. Türev piyasalarda çok tecrübeli değilim. Sanırım önce bir yükselttiler. Shortçuları sıkıştırdılar. Teminatlarını patlattıktan sonra da saat 17'den sonra da satış verdiler. Benim anladığım bu. Ancak arkadaşlar biz tabii ki spotu anlayamadan, spotu öğrenemeden türeve hiç girmememiz lazım. Bizler önce bir spot piyasada risk algımızı oluşturmamız lazım. Risk algımız nedir? İşte 5000'e geldiyse ve ihtiyacımız olan bir parayla yatırım yapmışsak arkadaş buralardan TL'ye geçeceksin. İşte buralardan TL'de kendi pozisyonunu işte %20, %15, %25 her neyse nakitte bekleyecektik. Değerli arkadaşlar bunları hep konuştuk. Bunların tweetlerini attık. Bunları söyledik. Peki ne vardı piyasada? Mehmet Şimşek vardı. Bizim nedir? İşte 5000'i geçebilmemiz için bazı şartlar koymuştuk değil mi? Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı olması. Fakat yetmez. Mehmet Şimşek'in bir ekonomide alan verilmesi. Yani politikalarını maliye ve finans politikalarını uygulayabilmesi için bir alan sağlanması lazım. Yoksa Mehmet Şimşek'e getirmişsin oraya koymuşsun.
Olmaz. Hatta bir arkadaş demiş ki değil Mehmet Şimşek, Şimşek McQueen gelse bu işleri düzeltemez. Düzelir arkadaşlar, düzelir. Türkiye öyle değil. Türkiye çok hızlı düzelir. Türkiye dinamik bir ülke. Türkiye'yi böyle gerçekten dünyanın hiçbir yeriyle karşılaştırmayın. Eğer yapılması gereken işler yapıldığı anda Türkiye çok hızlı toparlar ve çok hızlı gelir. Yeter ki yapılması gereken işler yapılsın ve o insana bir alan sağlansın ve serbest bırakılsın. Şimdi değerli arkadaşlar, diğer şartlarımızdan bir tanesi neydi? Enflasyondu. Enflasyon %39, 38 her neyse gelirse ve bu dediğim gibi 3. şartla sağlanırsa ne olur? Biz 5000'leri geçebiliriz, 5200'leri zorlayabiliriz demiştik. Ancak enflasyonla ilgili şöyle bir şey duydum. Şimdi efendim bu doğalgaz faturaları geçen ay ödenmedi. İşte doğalgaz faturaları ödenmedi. İşte bu ayda 25 metreküp herkese bedava doğalgaz olduğundan dolayı bu enflasyon eksi gelecek. Enflasyon eksi geldiğinden dolayı aylık enflasyon yıllığa vurduğunuzda zaten 39, %39, %38'ler civarı bir yıllık enflasyon gelecek deniyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki eleştiri yapalım fakat mantıklı eleştiri yapalım. Şimdi enflasyon neydi? Enflasyon piyasada dönen karşılığı olmayan para miktarı demektir. Eğer sizin enflasyonu indirmeniz için, hani diyoruz ya Karadeniz'de gaz bulundu, Karadeniz'de işte şu bulundu, şu kadar milyar metreküp doğal gaz rezervi bulundu. Bunlar çok önemli şeylerdir. Yani enflasyonu düşürmek açısından. Bakın diyorum ki enflasyon karşılığı olmayan para miktarıdır. Siz para basabilirsiniz ama bunun karşılığında ya altın, ya petrol, ya gümüş, ya elmas, ya yakut, ya gaz, ya benzin, ya petrol ya da mal veya hizmet üretmeniz lazım. İşte bu doğal gaz ileri vadede sizlere bulduğunuz rezerv, yani işte 10 milyar dolar, 15 milyar dolar her neyse bilemiyorum rezervini. Bu size ileride enflasyonu düşürme açısından bir mal olduğundan dolayı karşılığında bir olanak sağlar. İşte bu olanak şimdi ona geliyor. Peki bu eleştirilecek bir konu mu? Hayır, bu ekonominin temel kuralıdır. Siz 4 milyar TL'lik para basıyorsanız 4 milyar TL'lik karşılığını altın buluyorsanız, 4 milyar TL'lik para basıyorsanız karşılığında 4 milyar TL'lik varil ham petrol bulabiliyorsanız veya siz 4 milyar TL para basıyorsunuz karşılığında 4 milyar TL'lik hizmet üretebiliyorsanız veya mal üretebiliyorsanız enflasyon sıfırdır. Bunun etkisi de olur. Yani bu aynen şeye benziyor. Kazanın doğurduğuna inanıyorsun ama öldüğüne inanmıyorsun. Efendim enflasyon %100 oluyor. Evet, 39'a düştüğü zaman efendim doğalgaz bulundu, ondan dolayı enflasyon düşüyor. Düşer tabii, düşecek. Yani siz elmas da bulsanız, yakut da bulsanız, milyonlarca ton altın rezerv bulsanız enflasyon onun karşılığında düşer.
Değerli arkadaşlar, o yüzden bu şart %39'un altında Mayıs enflasyonu gelsin, bu şartlar sağlansın. Biz yeniden 5000'lere doğru bir zorlayacağımızı ve hatta geçeceğimizi düşünüyorum. Ancak dediğim gibi bu şartların sağlanması lazım. Bankacılık karı ne oldu arkadaşlar? Bankacılık karının Nisan ayında geçen aya göre %10.5 arttığını düşünüyoruz. Yani ne olur? İşte 10 milyar TL kar eden banka işte 11,5-12 civarı kar eder. 12 civarı kar eden banka işte 13,5-14 civarı bu çeyrek kar eder. Akbank'tan benim kar beklentim nedir? 10 milyar 711 milyondu. Yaklaşık 11 milyarda. Bu çeyrekte de 12 milyar TL net karlılık Akbank'tan beklerim. Evet, büyüme geldi arkadaşlar. Büyüme neydi? %3.9 bekleniyordu. %4 geldi büyüme. Bu güzel bir şey aslında. Ancak büyüme verisi gelir gelmez sabah saat 10'da borsa zaten tepe taklak oldu. Ben de zaten ne olduğunu anlamadım. Niye büyümeyi mi beğenmedi diye. Şimdi arkadaşlar enflasyon normalde %4 büyüyorsanız siz çeyrekte aslında enflasyon oranında büyümeniz lazım. Aslında en ideali işte %5-6 civarı bir enflasyon, yıllık %4-5 civarı bir büyüme, %5 civarı da bir politika faizinin olmasıdır. Bu çok ideal bir şeydir. Ancak eğer enflasyon %40'larda olup da büyüme %4'lerde kalıyorsa aslında siz para bastığınız kadar hızlı büyümüyorsunuz demektir. Ancak ilerleyen dönemlerde enflasyon düştükçe ekonominin ben konsolide olacağını düşünüyorum. Şimdi bir chartlara bakalım arkadaşlar. Chartlara baktıktan sonra borsada neredeyiz? Sonra da videomuzu kapatalım. Arkadaşlar bizim yol haritamız buydu. Şurada demiştik Pala'nın bir tuzağı vardı. Şurada sanki böyle aşağıya şuraları 4311'lere indirecek gibiydi. Ancak indirmedi. Çok sert hareketle zaten. Bir anda yukarıya doğru vurdu ve formasyonun üstüne doğru çıkarttı. Zaten bu formasyonu burada kırdıktan sonra şurada flama yaptık. Bu flama güzel demiştik. Bu flamanın üzerinde bir bayrak direği kadar yeniden yukarıya doğru hareket ettik arkadaşlar. Şu bayrak direğinin boyu kadar. Buradan da tabii tekrar yukarıya doğru çıktık. Bu da yükselen bir flama gibi düşünebilirsiniz. Yükselen bir flama ama yükselen flama aşağı doğru kırıldı. Aşağı 4843'ün kırmamamız pozitif olduğumuzu gösteriyor. Teknik sinyallere bakarsak teknik sinyallerde hareketli ortalamanın altında bir kapanış yapmışız ama bu hareketli ortalamanın altında kapanış yapmamız bize trendi bozuyor mu? Bence bozmaması lazım. Evet, trendi bozmuyor. Trend burada. Ben 4843'ler hatta 4700, 4800 lira kadar bir satışın kar satışı olabileceğini düşünüyorum. Ancak 4800'lerin altına inerse borsa tekrar sıkıntılı bir yere girer arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden risk algınızı buralarda kendinizi hesaplamanızı Salık veririm, yani öğüt veririm diyeyim. Çünkü burada hareketli ortalamayı kesmiş. Yarın 4843'leri takip etmek gerekiyor. Ancak bu tip şeyler de bakın diyorum ya, burada bir formasyon var. Formasyonun altına attı. Ve siz normalde nedir bu formasyon? Şunu gören bir adam aslında burada hisse satması lazım. Çünkü neden? Buralara gelecek diye. 4300'lere gelecek diye. Ancak ne oldu? Burada hızlı toparladı ve kandırdı ve yukarıya doğru gitti. Tabii ki teknik formasyonlar %100 doğru da olacak diye bir şey yok. Yani sonuçta sizin en güzel risk algınız, en güzel teknik analiziniz nedir? Sizin risk algınızdır. Vadeniz kısaysa arkadaşlar şurada 21 günlük hareketli ortalamayı kesmiş. Ancak bunların hepsi de sahte olabilir. Pat diye de şöyle yeniden 5800'lere doğru gidebilir. Ancak buralarda yeniden maliyet açılır mı? Bence yeniden maliyet açmak için bence biraz geç kalınmış yerler. Belki şuralarda falan maliyet açabilirdiniz. Şu üçgen formasyonun içinde açabilirdiniz. Ben mesela şurada açmış olduğum maliyetlerin tamamını şu civarda arkadaşlar kapatmış oluyorum ve şu an izleme modunda tahtayı izliyorum. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar, yani buradaki anlatılan her şeyin birer fikir, birer düşünceden ibaret olduğunu, en son kararı kendinizin verdiğini ve kendinizin en sağlıklı karara vereceğinizi düşünüyorum. İnanın sizin karınıza ben nasıl ortak değilim? Mesela o üçgen formasyonunun altında aldınız, yukarıda sattınız, karınızı cebinize koydunuz. Bana mı getirdiniz? Hayır. Olabilecek bir zarardan da ben sorumlu değilim. Ancak risk algınız en geniş sizin vadenizdir. Onu düşünerek işlem yapmanızı ciddiyetle salık veririm. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, bol kazançlar.